Merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Çok güzel bir video buldum. Arkadaşlar bakın, size bu blokları da göstereceğim. Bakın bu modu ben yaptım. Aa, dur. Bunu nerede gösterebilirim? Bunu da göstereceğim. Ben şöyle göstereyim bakın. Merdivende böyle. Ve şöyle kapılar. Araba modu yaptım. Böyle bir şeyler yaptım. Bir de araba yapmıştım. Bakın şu anahtar anahtarla gidiyor. Burada hoparlör var. Burada böyle müzik kutusu diyor ama müzik kutusu. Ha, eşya çerçevesi yaptım. Sonra fener bloğu bakın şöyle. Yanları siyah. Başka arabalar nerede? Onu da göstereyim size. Araba modu yaptım bildiğiniz. Yani çok uzun sürmesi de yaptım yani. Neredeydi ki arabalar? Nerede olduğunu unuttum çünkü bir şeydeydi. Neyde olduğunu unuttum. Şunu at. Ha, şeydeydi evet. Örümcek şeyinde. Bu da evet. Örümcek. Bakın böyle. Örümcek çağırıyor bildiğiniz. Yani onun sesinde. Şöyle. Ha. Bu da bundan. Bakın. Anahtarı elinize alınca gidiyor. Yani öyle bir şey var. Bakın. Bindik. Anahtarı elime aldım gitti. Gördünüz mü? Bak hop. Buraya da demin koydum. Falan komando gibi oldu. Böyle zıplıyor mutluyor bir şeyler yapıyor. Öyle işte. Bunlar aslında örümcek. Örümcek spawnlanınca arabalar da spawnlanıyor. Bunu öldürmesi çok zor. O yüzden şunu böyle ben denize doğru atayım. Dur gidemiyorum. Bu araba moduyla böyle bir şeyler yapacağız. Bir tane daha vardı orada. Heh. Dur bir dakika, biz bunları niye götürmüyoruz?
Şöyle gitsin işte. İnemiyorum. İnsene. Hı. Bir dakika, şuna bir tane vurayım. Keşke buraları durdurabilsem ya. 3 dakika boşuna gitti. Lan oğlum her yeri kırdık. Oğlum in demedim ki ya. Götüreceğiz mi? Götüreceğiz. Şunu var ya, öldüreceğim şimdi. Var ya. Ya git ya git ha. Öbür tarafa git ha. Ya bir yani böyle bloklarımız var, anladınız mı? Kaç dakika oldu? 4-5 dakika olmuş. Yani şu anda videodasınız ya. Şu anda video izliyorsunuz da. Direkt bakın 5 dakika yani. Şimdi nasıl yapsam? Neyi bloklarla yapsam? Demir bloğuyla yapayım ben evimi. Şimdi nasıl yapsam? Ev şöyle olsun ya. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Lan. Aa bak sinir oldum yine. Şimdi nasıl yapsam bir dakika. Bir şey aklımda var da. Yapabilir miyim onu yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kare olmasın. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Ha.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dur lan, orayı değil. Buraya mı koymuşum ben? Hay ağzına. Aa, sinirim bozuldu bak. Şuraya iki tane. Yerini bundan yapacağım. Şöyle olsun. Bir tane küçülsek mi ya? Yok. Küçülsek mi? Burada bir yeri vardı zannettim. Şeymiş. Havada uçan bir şey. Bu ne lan harbiden de? Minecraft'ta gizemli şeyler. Bu ne şimdi? Huu. Helikopter geçiyor şu anda. Belki sesini duyabiliyorsunuzdur. Duyulmaz. Gitti çünkü. Gideceğim bir dur. 8 dakika olmuş video ya. Nasıl olabilir? Şimdi cam yapacağımız için buraları kırmamız lazım. Buraları cam yapacağım. O zaman bir dakika. Şöyle zıplayabiliyorum. Tamam. Zıpladım oraya ışık. Böyle böyle. Tam bu katı kadar çıkacak. Bakın şöyle, bakın zıplayabiliyorum değil mi? Hop. Şimdi buraya da ışık koydum. Işığa değiyor tamam kafam. Sonra buraya da tamam çatı, çatının üstüne de tamam. Okey. Tamam, burası çatı olacak. Full cam gibi olacak ev. Tabii köşelerini şöyle şeyden yapacağız. Demir bloğundan. Bu demir bloğu bu arada. Demir bloğuna böyle yaptım. Çünkü demir bloğu dayanıklı olduğu için böyle yaptım. Ben elmas bloğuna yapmadım. Çünkü ev yaparsam falan hani elmas bloğu kullanırım diye falan da kullanmaya hiç gerek yok bence.
Çünkü elmas bloğu da şık duruyor yani. Elmastan. Elması geçtim hadi bir de bloğu yani. 9 dakika yuh. 15 dakikada uzun videolar almıyor YouTube. İsterseniz videoyu burada bitirelim. Tabii ki de burada bitirmeyeceğim de. Birazdan falan bitiririm herhalde. 14. dakikada falan bitiririm. Şimdi camda bundan yapacağım. Bunun bir de ince camı olan var. Şöyle. Hı. Oldu. Evimiz güzel oluyor. Buna bir de gizli yer yaparım. Bunun ikinci katını da yaparım öbür bölümde. Balkon yaparım buna. İkinci bölümde de arkadaşlar balkon yapacağız buna. Bir sürü şey yapacağız. Balkon sadece balkon değil. İkinci katını yaparız. Bir de balkonunu yaparız. İçinde en son yaparız. Çünkü burada çok uzun oldu. Yani sizi de kırmak istemem ama bana göre çok kısa geliyor video ama siz izlediğinizde 15 dakika şey izliyorsunuz yani. Bu koronayı çıkartan Çinli var ya, bulsam ağzını burnunu kıracağım. Testleri getirip kafasını keseceğim. Kafasını da alıp yüzüne süreceğim. Neler neler yaparım var ya. Koronayı ağzına sokarım böyle. Deyin ki bir tane korona kapan adamı alın. Neresinde korona varsa onu şırıngayla çekin, ağzına da bunu atın diyeceğim. Bu yüzden korona geldi. Bu şeye, dünyaya. Dünya yeşil düşünsenize. Koronavirüs. Direkt. Yalnız güzel oldu. Video kaç dakika oldu? 11 dakika oldu. İyi. Aferin. Birazcık sessiz oldum arkadaşlar. Kontrasyon oldum şu anda.
Video boşuna çekmiş olmayayım. Bir dakikaya bakayım, bir dakika. Ha, 12 dakika olmuş. Arkadaşlar üstlere de işte bu ışıktan koyacağım. Böyle güzel olacak. İçinde şimdi bir böyle şundan yaparım. Böyle yerlerde bundan olur değil mi? Bakın şöyle. Bundan böyle güzel olur. O zaman bu videoyu da burada bitireyim. Bir de şey yapayım ama sizin için. Siyahtan. Şu nereye koysam? Şimdi camın yerine koyayım. Hı. Bakın. Ne yapacağım şimdi? Ama açmamız gerek. Böyle ışıklar yapacağım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Böyle ışıklar yapacağım. Ya da uzatabilirim de. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle ışıklar yapacağım. Ya da böyle yol yaparız mesela. Yol yaptık diyelim. Böyle yolunda böyle kenarlarında bundan yaparız. Ya da bilmiyorum, böyle durur. Hatta bakın hava durumunu değiştiremem. Her zaman sabah yaptım çünkü. Neyse o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazın, like atın ve beni Instagram'dan takip edin. Instagram ismim GKDeniz'de 11. Öbür bölümde ikinci kat yapıp balkon yaparız. Böyle güzel şeyler yaparız. En son videoda da belki içini yaparız. Yerini falan yaparız işte öbür videoda. O zaman görüşürüz size. Bye bye.